Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimiz F K serisinden geliyor. F K doksan dokuz Plus modelimiz karşınızda. Bu modelimiz Instagram kanalları üzerinden satışa başladı. Almış olduğum satış linklerini ve Instagram kanal linkini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde videonun detaylarıyla başlayalım. Saatimiz bir nokta yetmiş beş inç ekran ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ekran olarak bir nokta yetmiş beş inç bir ekranımız var ve üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş piksel yoğunluğa sahip bir, e, ekran bizi karşılıyor. Ekranımızda I P S bir ekran bizi karşılıyor. Aynı zamanda Bluetooth versiyonu olarak da beş sıfır Bluetooth versiyonu kullanılmış. Batarya olarak da baktığımız zaman iki yüz miliamper bir batarya bizi karşılıyor. Modelimiz kırk dört milimetrelik olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda I P altmış yedi su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası da bu saatimizde bulunuyor. Ben bu saatimizde renk olarak lacivert rengini tercih ettim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi, e, lacivert rengi de gayet şık bir şekilde görünüyor. Aynı zamanda siyah, lacivert, e, gri ve farklı renk seçenekleri de bulunuyor bu saatimizin. Yine almış olduğum satış linklerinde bu, e, renkleri görebilirsiniz. Bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor satın aldığınız zaman. Bu kutunun üzerinde ekstra kaplı bir şekilde siyah bir kutu daha bulunuyor. Ee, ve saatimizin kutusunun içerisinden bu şekilde wireless bir şarj aletimiz ve, e, saatimizin kendisi, aynı zamanda ekstra olarak da bir adet kordonumuz geliyor. Kordonumuz sizin seçmiş olduğunuz renge göre değişiyor arkadaşlar. Lacivert rengi bu şekilde, e, laciverte yakın renkler olan mavi bir kordon, e, geliyor. Siz gri tercih ettiğiniz zaman gri kordon gelecektir. Siyah tercih ettiğiniz zaman siyah kordon gelecektir. E, bu şekilde saatimizin görünümü, e, gayet güzel ve şık, Apple Watch'a benzetilmiş bir şekilde. Burada iki adet fiziksel tuşumuz var. Bu tuşlarımızın ikisi de aktiftir arkadaşlar. Aktif bir şekilde çalışıyor. Ve burada bir adet mikrofona yer verilmiş telefon görüşmeleri için. Yani bu telefonumuz, bu saatimizle, e, telefon görüşmeleri de yapabiliyoruz. Sol kısımda da hoparlöre yer verilmiş ve arka tarafta da yine, e, sensörlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sensörlerimiz, e, yine nabız, kandaki oksijen, tansiyon ve ateş ölçümü gibi, e, özellikleri barındırdığını belirtiyor. E, şimdi temaları size göstermek istiyorum. Bu şekilde onlarca temayı ana ekrana kaydediyor arkadaşlar. Ana ekranda bulunuyor zaten otomatikman. Ve bu temaların bir kısmı hareketli tema, bir kısmı da dokunduğunuz zaman, e, farklı tema seçeneklerine geçebiliyor arkadaşlar. Gerçekten tema açısından bayağı bol temalara sahip olan bir akıllı saat. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dokunduğunuz zaman, e, bazı temalarda değişimler olabiliyor ve, e, şu şekilde bazı temalarda da içindeki buradaki ikonlar aktif arkadaşlar. Bastığınız zaman direkt, e, basmış olduğunuz uygulamaya gidiyor. E, ve Bu şekilde neredeyse, e, birçok temada gördüğünüz gibi bu şekilde özelleştirmeler mevcut. Bu tarz özelleştirmeler saate renk kattığını söyleyebilirim ve tema bolluğuna sebep olduğunu söyleyebilirim. E, bu konuda tema konusunda gerçekten bu saat, e, sizi üzecek bir saat değil. Bol bol temaya sahip. Aynı zamanda kendi özelleştirdiğiniz temalarınızı da bu saate koyabiliyorsunuz. Kendi fotoğraflarınızı özelleştirebiliyorsunuz ve ekstra ekstra olarak uygulama üzerinde bulunan dijital ve analog olan, e, temalardan da, e, saatinizi yükleyebiliyorsunuz. Şöyle kısaca onları size göstereyim. E, bunlar uygulama üzerinde bulunan temalar. Bu temalardan seçtiğiniz bir tanesini saatinize yükleyebiliyorsunuz. Yani burada yine onlarca, yüzlerce tema bulunuyor arkadaşlar. E, saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepki bu şekilde gayet güzel bir şekilde tepkiler veriyor. Her kolunuzu çevirdiğinizde saatiniz uyanıyor. Uyanma hareketiyle ilgili herhangi bir problem yaşamadım ben. Gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim bu uyanma hareketinin. E, saatimizde ekstra olarak, e, videonun başında söylemiştik. Wireless charge özelliği, ekrana parola, şifre koyma özelliği. Yani bu şifre koyup, e, ilk ekranın açılışını bu şifre sayesinde açılış sağlayabiliyorsunuz ve I P altmış yedi su ve sıçramalara karşı dayanıklılık sertifikası da bu saatimizde yer almış. Saatimizi, e, sola doğru çektiğimiz zaman menü kısmına, sağa doğru çektiğimiz zaman hızlı panele, hızlı menü kısmına ulaşıyoruz. Bu şekilde elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman burada hızlı panel kısmını görüyorsunuz. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman da burada hızlı ayarlar bölümüne geçiş sağlayabiliyorsunuz. Burada telefonu sessize alıp, e, alabileceğiniz ve menü tarzlarını değiştirebileceğiniz bölümler var. Bu menü tarzlarını size göstermek istiyorum. Bu şekilde dokuzlu menü tarzımız bulunuyor. Bu menü tarzı gayet pratik bir şekilde yer alıyor. Aynı zamanda altılı menü tarzımız da bulunuyor. Benim en sevdiğim menü tarzı bu arkadaşlar. Gayet güzel ve pratik bir şekilde, e, menü içeriklerini yazısıyla birlikte görebiliyoruz. Ve yine orijinal Apple Watch'larda bulunan bu menü tarzımız, e, bu saatimizde de yer alıyor. Şöyle, e, yan tuşun aktifliğini de göstermiş olalım bu menü kısmında. Bu şekilde, e, tuşumuz çevirme kısmı aktif arkadaşlar bu menü üzerinde ve diğer menüler üzerinde. Bu şekilde, e, kasma hissiyatı olarak da fena değil arkadaşlar. E, çok aşırı bir kasmaya sahip olduğunu söyleyemem. Güzel bir şekilde çalışıyor bu kısımda. E, aynı zamanda üç tane menü tarzımız bulunuyor. Bu menü tarzlarından istediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Burada Bluetooth, e, ayarlarını yapabileceğiniz ve, e, bir adet el feneri özelliğinin bulunduğu kısım var. Bu hızlı panel kısmında. Yukarıdan aşağı doğru çektiğim zaman da hızlı arama yapabileceğiniz çevirici kısmı bulunuyor. E, bu kısım eklenmiş. E, Bildirimleri nereden göreceğim derseniz de elinizi sağa doğru çektiğiniz zaman dördüncü kısımda burada bildirimler bölümü yer alıyor. Bu bölüme bastığınız zaman bildirimleri görebiliyorsunuz. Bildirimler kısmı o kısma doğru ötelenmiş. Bildirim demişken bir bildirim geldiği zaman saatimizin ekranı uyanıyor. Bunu açıp ya da kapatabiliyoruz. İsterseniz kapalı da tutabiliyorsunuz bunu ayarlar kısmından. Bu şekilde bildirim geldiği zaman ekranınız uyanıyor ve ekranda yaklaşık üç beş saniye bekledikten sonra bildirimler kısmına doğru, kutusuna doğru yer alıyor bildiriminiz. Ee, siz okuduğunuz zaman daha uzun süre duruyor. Ancak ben okumadığım için şu an bildirimler kutusuna düştü e, atılan bildirim. Ve bu bildirimi açtığınız zaman bu şekilde bir görüntüye sahip. E, bu şekilde bildirimlerinizi okuyabiliyorsunuz. Bir de telefon görüşme performansına bakalım.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın.
Saatin hoparlörüyle telefonun hoparlörünü test ediyorum.
Bol kepçe hesapla Türk liranıza bol kazanç sağlamanın yeri zamanı yok. Bilgi almak için şubelerimizle görüşebilirsiniz. Finansman ve kredi
Borç ötelemeleri için biri tuşlayın. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için biri, K
işlemleri için ikiyi, bankacılık işlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dört.
X Target ve yatırım işlemleri için beşi, kampanya ve ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi.
Tıklayınız. For English, press nine. للغة العربية اضغط على الرقم تسعة وتسعون.
Dinlediğiniz kayıt e, saatimizin hoparlörüyle ilgili size bir fikir vermiştir. Tabii ki telefon hoparlörü kadar güçlü değil. E, saatimizin hoparlörü e, sessiz ortamlarda telefon görüşmesi yapabilme imkanı sunuyor bizlere. Ancak az sesli ve birazcık yüksek sesli ortamlarda karşı tarafı çok iyi duyamayabilirsiniz. E, mikrofon performansı açısından nasıl diye soracaksanız sesiniz karşıya gayet net bir şekilde ulaşıyor. Bu konuda herhangi bir problem yok. Ancak e, dediğim gibi az sesli ve çok yüksek sesli ortamlarda karşı tarafı duymakta biraz zorlanabilirsiniz. Telefon görüşme performansı genel olarak iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi de saatimizin batarya performansından size bahsetmek istiyorum. E, batarya olarak biliyorsunuz iki yüz miliamper bir batarya kullanılmış bu saatimizde. E, iki yüz miliamperlik batarya bu saatte günü çıkaracak kadar bize yetiyor arkadaşlar normal kullanımda. E, tabii ki içinde oyun var, bazı ekstra özellikler var. Bu özellikleri aktif olarak kullandığınız zaman, özellikle telefon görüşmelerini çok sık yaptığınız zaman, e, bu batarya performansı biraz daha düşecektir. Ancak normal bir kullanımda bildirimleri alacağınız, e, az süreli telefon görüşmeleri yapacağınız ve, e, ekran parlaklığını çok yüksek tutmayacağınız seviyelerde günü çıkaracak kadar bir batarya performansına sahip bu akıllı saatimiz.
Şimdi de sizlerle beraber e, nabız ölçme, kandaki oksijen miktarını ölçme ve ateş ölçme özelliklerini bir test edelim. E, nabız ölçme testlerini biliyorsunuz pulse oksimetremizle yapıyoruz. Yapmış olduğum ilk testte saatimizin ölçtüğü değer yetmiş beş, pulse oksimetremizin ölçtüğü değer yetmiş üç olarak çıktı. İkinci ölçümde ikisi de yetmiş yedi değerini verdi. E, nabız ölçme konusunda bu saatimizin genel olarak başarılı olduğunu söyleyebilirim. Nabız ölçme konusunda beni tatmin ettiğini söyleyebilirim. Kandaki oksijen miktarı e, ölçüm testini yaptığımız zaman da saatle kandaki oksijen miktarını ölçen pulse oksimetremiz arasında bir birim fark oluştu. E, saatimiz e, doksan yedi olarak ölçtü, pulse oksimetre doksan sekiz olarak ölçtü. Pulse ölçümünü, yani kandaki oksijen miktarı ölçümünü çok doğru yaptığını söyleyemeyeceğim. Ateş ölçümü konusunda da havanın ateşini ölçmeyi çalıştığım zaman saatimiz e, otuz altı küsür bir derece verdi. Bu derece doğru bir derece değil arkadaşlar. E, ateş ölçümü konusunda da başarılı bir ölçüm yaptığını söyleyemeyeceğim bu saatimizin. Şimdi de adım sayar performansına bakalım. altı bin sekiz yüz on yedi adımda ayağa kalkıyorum ve yüz adım atıyorum. yüz adım atıp geldikten sonra saatimizin ölçtüğü değer altı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Yani yaklaşık olarak yüz adımda on iki adım fazla adım saydığını söyleyebiliriz bu akıllı saatimizin. Böyle bir adım sayar performansı bulunuyor. E, menü içeriklerine girelim. Elimizi sola doğru çevirdiğimiz zaman menünün ilk mesajlar kısmına ulaşıyoruz. Bu mesajlar kısmı telefonunuza gelen normal mesajlar, yani internet mesajları değil, normal mesajlar. İlk yükleme olduğu için biraz uzun sürüyor bu mesajların yüklenmesi. Hmm, bu şekilde e, beklediğiniz zaman yüklemeyi yapıyor normal mesaj kısmını ve görmüş olduğunuz gibi mesaj içeriğinin tamamını burada görüntüleyebiliyoruz. Bu normal bir mesaj, bankadan gelmiş bir mesajı gördünüz demin. E, ve bu kısımda çevirici kısmını görüyorsunuz. Yine menüye de eklenmiş bu kısım ve rehber kısmını görüyorsunuz. Rehber eşitleme olarak bütün e, kişileri rehberinize kaydediyor arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir problem yok ve arayanın ismini gösteriyor saatimiz. E, devam edecek olursak burada Bluetooth kısmımız var ve son çağrıları e, görebileceğiniz bir kısım vardı demin ve bu kısımda yine adım sayar kısmı, yaktığınız kaloriyi gösteren bir kısım mevcut. Burada e, aşağı doğru çektiğimiz zaman menüye devam edelim. Burada bildirimler kısmını görüyorsunuz. Şu kısımda nabız sayar bölümümüz var. Demin testini yapmıştık. Burada derin uyku ve hafif uyku olarak e, uyku takibini yaptığı bölüm yer alıyor. Bu kısımda hava durumu kısmımız yer alıyor. Ve burada görmüş olduğunuz e, spor modlarını saatimiz destekliyor arkadaşlar. Dağcılık, koşu, yürüyüş, bisiklete binme, basketbol e, gibi burada farklı spor modları yer alıyor. Masa tenisinden tutun e, burada futbola kadar e, spor modlarımız bulunuyor arkadaşlar. E, burada nabız sayar bölümünü yine görüyorsunuz. Deminki kısım E K G'ydi bu arada. E, burada tansiyon ölçümü bölümümüz var. Buradaki bölümümüz kandaki oksijen miktarı ölçümü ve burada müzik çaları kontrol edebileceğimiz, sesi kısıp arttırabileceğimiz bölüm yer alıyor. Bu kısım menüye eklenmiş. Şu kısımda takvim bölümümüz var. Yine bu şekilde bir takvim bölümü de bu saatimizde bulunuyor. Buradan e, saat üzerinden direkt alarm kurabileceğiniz, sesli veya titreşimli alarmlar kurabileceğiniz, aktif ve pasif hale getirebileceğiniz bir kısım eklenmiş. Burada bir kronometre bölümümüz var. Bu kronometre bölümümüzde yine menü kısmına eklenmiş. Buradan saati bul özelliği, cihazı bul özelliği olarak geçiyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burada ateş ölçer bölümü eklenmiş. Referans değeri olarak yer alıyor. Şu kısımda ayarlar bölümünü görüyorsunuz. Bu ayarların en baş kısmında Bluetooth ayarları ve burada uygulamanın kare kodu. Şu kısımda saati kendiniz manuel olarak e, ayarlayabileceğiniz yirmi dört saat ya da on iki saat e, ayarlayabileceğiniz bölüm var. İşte burada gelen bildirimden sonra ekranınız açık mı olsun kapalı mı olsun bunu ayarlayabileceğiniz e, bölüm buraya eklenmiş. E, bu bölümün eklenmesi gayet pratik olmuş açıkçası. Her saatte bulunmuyor arkadaşlar. Burada parola oluşturabileceğiniz bir kısım var. Ana ekrana parola koyabiliyorsunuz. Buradan e, şu kısımda ses bölümümüz var. Buradan titreşimli, sesli veya hem titreşimli hem sesli olarak ya da sessiz alabileceğiniz e, bir özelleştirme bulunuyor. Burada gelen aramaların farklı zil tonlarını bulabileceksiniz. Buradan bildirim tonlarını değiştirebiliyorsunuz. Bu kısımların özelleştirilme olarak konması da güzel olmuş. Şu kısımda ses düzeyiniz var. Gerçekten ses düzeyi olarak da güzel ses düzeyi verdiğini söyleyebilirim bildirimlerde ve aramalarda. Ee, burada parlaklığı arttırabileceğiniz ve ekran zaman aşımını e, arttırıp azaltabileceğiniz bölümler var. Buradaki ayarlarınız sizin e, bataryanızı etkileyecektir arkadaşlar. E, seçmiş olduğunuz e, değerler. E, burada sıfırlama ve hakkında bölümleri de yer alıyor. E, bu şekilde ayarlar kısmını tamamladık. Burada bir hesap makinesi bölümümüz var. Burada manuel olarak ayarlayabileceğiniz oturma uyarıcısı hatırlatıcısı var. E, şu kısımda shutter özelliğimiz var. Burada dilleri ayarlayabiliyoruz. Burada yine kare kod bölümü eklenmiş. Şu kısımda hareket bölümü var. Gelen aramayı sessize alma, gelen bildirimi sessize alma ve çağrıyı sessize alma. Bu şekilde sallayarak bunları ayarlayabileceğiniz kısımlar var ve uyanma jest yazan kısmı aktif hale getirmeniz lazım. Uyanma hareketinin e, çalışması için. Burada bir e, ses kaydedici gibi bölüm var. Burada güç tasarrufu modu var. Bu modu aktif hale getirdiğiniz zaman batarya süresi uzayacaktır ama ekran parlaklığını en kısık seviyeye getiriyor. Burada yine menü stilleri var. Burada kayıp alarmı aldırabileceğiniz bir kısım var saat, saatinizde ve burada bir adet oyun eklenmiş arkadaşlar. Şu oyun kısmını da size göstermek istiyorum. Burada eski telefonlarda bulunan Space and Page tarzında bu şekilde bir e, oyun eklenmiş.
Bu şekilde bu tuş çalışıyor mu diye bir kontrol ettim. Oyunda çalışmıyor arkadaşlar. Böyle dokunmatik olarak bu oyunu buradan oynayabiliyorsunuz. Böyle bir oyunda olması güzel bu saatte. Yine Facebook, Twitter, WhatsApp gibi bildirimleri ayrı ayrı buraya e, ayırdığı, bildirimleri ayırdığı kısım var ve saati kapatma kısmı var. Menü kısmımızda genel olarak bu şekilde yer almış. Gelelim uygulama kısmına. Uygulama olarak T-Band uygulamasını kullanıyor akıllı saatimiz. Bu uygulama üç ana kısma yer alıyor. E, bu ilk ana kısımda ana sayfa olarak burada işte sağlık uygulamalarının adım sayarları kaydettiği kısım yer alıyor. Şurada en ortanın en başında mesaj bölümü var. Buradan istediğiniz uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. WhatsApp, Twitter, Facebook gibi ana uygulamaların olduğu gibi bir de diğer bölümü yer alıyor. Bu diğer bölümünü aktif hale getirdiğiniz zaman diğer uygulamalardan da bildirim alabiliyorsunuz. Burada fotoğraf çek olarak e, bir bölüm yer alıyor. O kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman shutter özelliğini kullanabiliyorsunuz. Ve şu kısımda e, direkt Bluetooth ayarları kısmında da buradan bir bağlantı yapmanız gerekiyor uygulamaya ek olarak. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra şu medya sesi kısmını kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu medya sesi kısmını kapatmazsanız e, her çaldığınız saatte her çaldığınız, daha doğrusu telefonda her çaldığınız ses saatten çalacaktır. Bu da istediğimiz bir şey değil. Burada cihazı arama özelliği yer alıyor yine uygulama içerisinde. Saati bul özelliği, yani bu gayet güzel bir şekilde çalışıyor bu özellik. Saatiniz sesli ve titreşimli olarak size yanıt veriyor. Ekstra olarak şu kısımda kalp atış testi var. Bu testi aktif hale getirdiğiniz zaman e, kalbinizi, e, ritminizi ölçüyor arkadaşlar. Bu da e, bataryayı biraz sömüren bir özellik. Burada yine E K G bölümü yer almış. Hava durumunu ayarlayabileceğiniz ve esas olarak bizi ilgilendiren şu kısım arkadaşlar. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi analog ve dijital olarak ayrılmış farklı farklı temalar yer alıyor. Bu temalardan istediğinizi seçip saatinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada onlarca tema bulunuyor. Şimdi e, bu temaları şöyle bir göz atalım. Şu kısımdaki dijital temaları da size göstermek istiyorum. Burada da dijital temalar üzerine bastığınız zaman, mesela şu temanın üzerine basalım. Görmüş olduğunuz gibi dijital olarak bu şekilde saatinizde gözükecek arkadaşlar bu temayı yüklediğiniz zaman. Bu temanın saat bölümünü e, istediğiniz yere alabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi temalarınızı, yani kendi fotoğraflarınızı koyup e, saatinize kadran oluşturabileceğiniz bölümde en sağ tarafta yer alıyor. Onu da kısaca gösteriyorum. E, bu şekilde fotoğraf seç dediğiniz zaman dosya, e, kendi dosyalarınıza girdiğiniz zaman, atıyorum böyle bir fotoğraf seçtiniz. Bastığınız zaman bu şekilde saatin nerede duracağını ayarlayarak e, bastığınız zaman saatinize yükleniyor bu tema. Bu şekilde temalar oluşturabiliyorsunuz.
Evet, saatimizin genel olarak özellikleri bu şekildeydi. E, saatimizin diğer F K serilerine göre daha oturaklı bulduğumu söylemeliyim arkadaşlar. Diğer F K serilerine göre bence bu saat daha oturaklı, daha güzel bir saat olmuş. Ee, yine getirtmiş olduğum Instagram satış linklerini, e, videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.